Hak İnsani Yardım olarak Afrika'dayız. Sınırı aş, sen de bir yara sar. Allah razı olsun sizden. Sizler de bir yara sardınız ve kardeşlerimizi susuzluktan kurtardınız. Size vesile kıldınız. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Ölmüşlerinize rahmet, hastalarınıza şifa versin. Afrika'dan selamlar. Şimdi hocamız dua edecek ve hep beraber, köylüyle beraber inşallah su kuyumuzu açacağız. Rabbim sizler hayırlarınızı kabul etsin. Amin. Amin. Evet. Allah razı olsun. Sevinçler, alkışlar size. Afrika'dan selamlar.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.